Merhaba, mecliste milletvekillerine tanınan bir hak var. Kendi adımıza ya da değer verdiğimiz bir şahsiyet anısına pul bastırabiliyoruz. Biz de bu amaçla ecdadımız, pirimiz Hubyar Sultan'ın anısına pul bastırmak istedik. Ancak meclisteki PTT biriminden bize red cevabı geldi. Denildi ki Hubyar Sultan Celali isyanlarında rol oynamış, liderlik yapmış. Dolayısıyla biz onun adına pul basamayız. PTT Genel Müdürlüğü'nün böyle bir cevap verdiğini söylediler. Biz dedik ki biz bunu kabul etmiyoruz. Netice itibariyle bu meclis Osmanlı Meclisi değil. Ve diğer taraftan da Osmanlı'nın Alevilere yönelik tarih boyunca uyguladıkları kimi zulümleri ve katliamları siz onaylayamazsınız yani. Ve bunda ısrarcı olduğumuzu, Hubyar Sultan'ın anısına onun pul bastırmakta ısrarcı olduğumuzu belirttik. Ve cevaplarını yazılı olarak bize iletmeleri gerektiğini söyledik. Çünkü bize sözlü ifade ettiler bunu. Ve diğer taraftan şunu söyledik. Yani Hubyar Sultan Alevi toplumunun kabul ettiği bir pirdir ve yaşadığı coğrafyada herkes tarafından değer atfedilen, saygı duyulan önemli bir şahsiyettir. Dolayısıyla biz bu gerekçeyi, bu mazereti kabul etmiyoruz ve Hubyar Sultan'ın anısına bir pul bastırmak istediğimizi söyledik. Gelen cevabı kamuoyuyla paylaşacağız. Şimdilik durum bu. Bunu da bilgilerinize sunuyoruz.